Günaydın dostlar. Bakın. Yağmur yağıyor. Her yer yağmur. Dün akşam biz kestane gideceğiz diye çıktık. Ve bu hanımefendi. Anne yağmur yağıyormuş. Sen bana niye söylemiyorsun yağmur yağdığını?
Görmedim mi?
Ya sen dışarı çıktın, balkona çıktın bir kere. Umre'ye gideceksin. Senin hastalanmaman lazım. Farkında mısın?
Balkona çıkmadım, çıkmadım daha.
Bu yağmurda gidelim mi yine? Vallahi soru soruyorum. Yok soru soruyorum sana. Zaten çıktık yola.
Ben karışmam. Siz kendiniz nasıl yaparsanız öyle.
Kız bir, bir hafta sonra Umre'ye gideceksin sen kız.
Ya hadi de çekil.
Aa, vallahi billahi ben anlam veremiyorum. Kur'an çarpsın. O bagaj açılmıyor. Gel bu tarafa gel. Kendi kafana göre gidiyorsun da açılmıyor bagaj. Evet dostlar. Şimdi demin dediğim gibi bak bu yağmurda bak rüzgar da esmeye başladı. Ve bizim aldığımız şeylere bir bakar mısınız? Piknik gibi malzemeleri almış bir de Boncuk Hanım. Bak bunlar çaylar, kahvaltılar. Bak kahvaltılar ha kırılsın değil mi yukarısı?
Şuraya yukarı koyma yukarı.
Ha, kahvaltılar. Ondan sonra kovalar. Bak. Bak şimdi. Reçeline varana kadar var. Heh, tamam. Başka?
Haydi al hadi.
Çay yanına al. Evet. Boncuk Hanım. Ee, gezme olsun, yağmur, çamur, kar. Zaten biliyorsunuz ki biz yağmur böyle öyle bir yağmur yağıyor ki o yağmurda bile piknik yapmış adam. Bunlar bence hiç bize. Bunlar bize hiç.
Koy şuraya.
Hiç.
Bunda bir çene var.
Ya çene yok ama ben sen Umre'ye gideceksin ya. Vallahi bu gezme deyince niye böyle bu? Hepiniz mi böylesiniz kızlar? Vallahi böyle misiniz hepiniz? Kur'an çarpsın ben şu anda şokum ya. Vallahi şokum. Kalktığını biliyorum. O sen balkondan bu yağmura bakıp bakmadıysan ben var ya hiçbir şey bilmiyorum.
Vallahi balkondan bakmadım da balkona da çıkmadım. Mutfaktan bir yere gitmedim.
Kız anne bir şey.
Onun çorbasını hazırladım, çay yaptım, şunları yıkadım oğlum.
Tamam. Şu anda bir dakika, şu anda zaten yola bir saniye.
Zaten ben de kalktım, telefon açtım Murat.
Yola çıkıyoruz da bir saniye. O Murat'ta da mı akıl yok?
Bismillahirrahmanirrahim.
Bende de mi akıl yok?
İkinci telefon açışı.
Bir şey soracağım gerçekten. Bak sen önümüz Umre'ye gideceksin. Önümüzde bir sana uzun bir yolu bekliyor. Senelerdir hasretini çektiğin bir yola gitmek mi? Ee, daha şey şu kestane gitmek mi?
Allah nasip edince ikisi.
Allah göstermesin. Hasta olsan ne olacak?
Allah korusun. Korur Allah, ben biliyorum.
Ya Allah'ım korur da sen de tedbirini alacaksın. Sen şu anda yaptığın keyfi. Çıkma evinden, otur ya.
Yahu sen kendiniz deyip de beni havalandırmayın.
Ya hava güzeldi ama benim düne baktığımda hava güzeldi. Şu andaki yağmur için söylüyorum.
Aa güneş yine geliyor. Daha çıktı çıkacak. Daha saat yedi.
Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Kavgayla çıkma da bir güzel çıkalım, güzel gelelim.
Yok canım estağfurullah, niye kavgayla çıkalım ama şunu görüp de hala gidelim demene ben şok oluyorum. Gerçekten bunu alıp da gidelim demene gerçekten şok oluyorum ya.
Buradan niye gidiyor?
Bir şey alacağım, ben de bir şey alacağım değil mi arabadan? He?
Al, tamam sus, bağırmadan gidelim. Sus, sus.
Bağıran yok.
Sağır kurban gibi burnumdan götüme.
İnşallah bir şey olmaz.
Kar değiliz, düz, şeker değiliz, eriyecek. Yeli rüzgarı.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya Rabbim. Zaten sen şu anda yazın acısını çıkarttığını biliyorum. Yazın bir yere gidemedin ya sözde. Hani gidemedin, gözemedin. Ben dedim Süleyman'dan ne kaparsam kar.
Hoca beni salata dölü yaptı.
E, şey gibi yedin bir ton salatanı. Yapar tabi.
Kara kartal benim çok. Çimen bağlamaya başlamış çok şükür. Ortalık yağmaya başlayınca ortalık yeşeriyor.
Şunu şey, anahtarı şuraya koyun cebimde. Anahtarı buraya koyun diyorum, düşürmüşsünüz cebimde.
Evet. Gördüğünüz dostlar, maalesef bu.
Kaç takayım mı?
Ah, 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 ah.
Otobüs gibi, otobüs gibi.
Hazır mıymış Murat Bey de?
Hmm.
Ha, seni bekliyorlar.
Açıyor telefonu, iki kere açtı, iki kere.
Evet.
Çocuğu ne giydirmiş etti.
Eyvah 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 eyvah. Eyvah, ne yaparız biz, nerelere gideriz? Ne yaparız, nerelere gideriz ya Rabbi biz. Ama ben de hatalı. Bunu her zaman yapıyorum. Söz vermeyeceğim dayı. Söz vermeyeceğim. Söz verince olan bu.
Çıktık, Allah hayra görsün ki bırak şöyle şeyleri.
Ahmet Ağam'ın şeylerini yaptın mı bari?
Hazırladım her şeyi.
Hı. Yiyecek yani. Çorbasını, osunu, busunu. Murat, e, Berkay da mı geliyor şimdi?
Berkay da gelir. Berkay nerede durar mı?
Arkadaşlar bize gezme olsun. Vallahi billahi tallahi yağmur çamur var ya, kıyamet kopsun. Kıyamet kopsun. Herkes Sırat Köprüsü'nden geçerken biz mantar toplamaya gideriz. Bizim de huyumuz bu baba. Anam da sever miydi kız gezmeyi? He?
Severdi.
Eyvah. Gülistan da seviyor.
Gezmeyi sevmeyen bir kimse var mı? Sabire başrollerinde. O bizden de daha çok o.
Sabire çok. Allah Allah. Gülistan?
Gülistan'da gezer. Şimdi panayırı karış karış her gün gider. Her gün.
Panayla.
on beş gün gider.
Eyvah eyvah eyvah. Pane ne alıyor pane?
Bir, bir gün, bir gün geç.
Ne var ki?
O buluyor. O nerede giysile varsa kaldırır, katlar kor, atar, bakar. Kendisi geri döner o sokağa yeniden yine, yeniden yine halılara bakar.
Çulcu.
Onun aklı fikri çok.
Eyvah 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 eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Bakalım. Siz de panayıra bu adam babam hadi dün akşam da geldi. Siz sıcak suyla abdest alın. Orada sıcak su da yok. Ne yapacaksınız? Abdest alacak hiç, hiç gitmesin.
Uzattı, vazgeçti, gitmiyor.
Ben git desem gidecek yine.
Sıkış ağzını boş ver. Murat'ın burnundan ağzından getiriyor dünyayı.
Sen yine Murat düşüyorsun. Bu arkada şangır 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 ötenler. Biz pikniğe mi gidiyoruz, mantar toplamaya mı?
Lan bardak yapıyor. Bardak al dedin ya, neyle içeceksin çayı? Sen istedin, ben zaten içmiyorum demli çayı. E bardak takırdamaz mı? Bardak aldım.
Bir şey demedim. Sordum sadece. Ablacığım niye bu kadar hırsızsın?
Ne evle yapıyorlar, ne ustalar var maşallah ya Rabbi ya Resulallah. Dört etrafta ya. Millet ustaymış ya.
Ya. Millet ustaymış ha.
Ne usta çoğumuş millet şeyde ya.
Usta bir kocan olsun ister miydin?
Çok ister.
Usta ya seninki de.
Eli yakışık.
Boz, bozma da usta.
Yahu git şuradan boştan usta, bozma da usta.
Bozma da usta.
Ah o süpürgeye de elleyebilse.
Süpürge de usta.
Çok dikkatli bakıyor süpürgeye.
Ne? Süpürgeye.
İçini üçünü bir açsa da nereden hava alıyor, nereden ne alıyor diyor. Açmadığı hiçbir şey yoktu bebeklerin oyuncaklarını.
Senin içini açtı mı hiç?
Çok açtı.
Tamir etti mi seni?
İttiden hep kavşattı. Her şeyi bir tamir etmeye de kavşadı yok.
Ha, seni de tamir ederken bozdu. Tamam. Anladım. Şimdi anladım. Şimdi bizim bu çılgın Joe'nun hareketlerini anladım abi.
Bu Kara Şövalye ile Zorro'nun savaşı, Zeyna'nın savaşı bitirmesiyle birlikte oldu. Bak şimdi. Hemen arıyor. Buna, bunlara bebek oğullu gezme olsun.
Hadi biz içerileri geçiyoruz.
Allah'ım. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbi. Ya Rabbi bugün çok güzel havamızı yap. Şöyle neydi onun adı? Kestanemizi bol bol bulalım.
Allah'ım inşallah yüz boşa, boşa çıkar.
İnşallah bizim kestaneyi yarmazlar orada.
Bir şeye çıkarmaz.
Çünkü adamlar orada kestane...
Bu her sene gittiğimiz yer değil mi bura?
Hayır, burası başka yer.
Ya orada bulamasak yine orada buluyorduk.
Adam attı ya, attı. Buldu adam, buldu attı.
Ha.
Geçen hafta oradaydı adam.
Tamam.
Çok var diyor.
Sus lan, sus lan.
Kız.
Güzel. Ben bağırıyor diyor bana. Kendi benden fazla bağırıyor.
Ablacığım ama ben sana anlatıyorum. Yani defalarca anlatma var. Hala diyorsun ki bizim gitti. Ben sizin gittiğiniz yeri falan bilmiyorum. Sen bir kere bulmuşsun orada seneler önce. Hala orayı unutamayıp duruyorsun. O bitti artık. Onlar belki kim bilir kimler geçti oradan. Tutturdunuz ya, bırakın şu hayatları ya. Bizim arabaya nereye sığılacak diyor. Hemen. Beyefendi.
Kaç kişi yüzde sığmıyor.
Geç lan hırto. Güneşe baksana ne güzel açıyor be.
E ben dedim açacak bak.
Güneş.
Maşallah nasıl da oldu.
Baksana yara yara geliyor vallahi. Ben çok severim güneşi. Bir oğlum olsaydı adını Güneş koyardım. Oğlum.
Ne olsaydı adını şey koyacaktı. Neydi onun adı?
Göktuğ.
Tut Göktuğ.
Göktuğ koyacaktım oğlum olsaydı.
İnşallah oğlu da olsun. İnşallah kurban olduğum Allah'ım. Ekiz birden biri.
Olmak için evlenmem lazım.
Biri Hasanoğlu, biri Hüseyinoğlu.
Yok canım. Hasan Hüseyin'de kordum ben şimdi.
Tövbe estağfurullah.
Koymam Allah Allah. Onlar o isimleri taşımak önemli.
Doğru.
Peygamber Efendimizin ismi her yerde var ama taşıyamıyorlar ki.
Aşağı mı inecek buna insene?
Evlerin önüne alalım biz bunları ya.
Dur aşağı insin.
İnmesinler, bırak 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 arama bırak. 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 Sen bebeklerin bir yere şey yapmasın, ben hallederim. Arama. Kız arama diyorsun ya.
Kapattım.
Kız arama diyorsun ya.
Lan bu akşam sen kafan mı döndü? Kapattım, görmüyor musun?
Yo, ben gittim geldim hemen. Zaten sizin aklınızda o var. Yemin ediyorum benden daha fazla aklınızda var.
E, kim açtırdı telefonları?
He. Ben söyle... Ne kim açtırmış?
Bir daha diyorsun, bir daha diyorsun. Sus, sus bir bağırıyor bana. Ela çabuk bana ara, aradı. Bir daha on beş dakika sonra yine ara. Yarım saat olacak aramıyor. Ela diye bağırdı mı? Sus, sus! Arıyor, sus!
İki dakika bir yere gitmemize bırak bırakmıyoruz ha.
Sen gidince bir girdiyse banyoluğa çıkmıyor, çıkmıyor, çıkmıyor.
Geçen kral da e gelmişiz oradan.
Şey konuşuyor, konuş.
Tamam mı?
Bir kız var ya onu ona konuşuyor.
Sen bu çocuk zaten duşa gireceği belli. Ya neler söyleniyor, neler söyleniyor. İnadına yapıyor, mahsus yapıyor, bilmem ne yapıyor. Ya bu çocuk voleyboldan geldi, duş alacak. Sen madem orada sigara içeceksin, balkonda oyalayacağına gelip tuvaletine girip yatsana.
Tuvalete girsene.
He? Sen mahsus yapıyorsun aslında. Kız değil ki.
Ben mi? Ben ne yapayım canım?
Sen değil ya, babam ya.
Ha işte diyor ya ben biliyorum oyunu. Burada tuvalete nereye gidersem gideyim ben yola çıkarken böyle tuvalete girerim. Yolda izle insan olsun olmasın sıkışır değil. O adetim var benim.
Of, of.
Yarışıyor sigarayı götüremen diye.
Nasıl yapacağız bilmiyorum ki. Bilemem ki. Benim adım Haydar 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 Haydar. Bunlar da iyice her yere araba çekmişler artık var ya. Ne gidilecek yer var ne kalınacak yer var ya.
Belki kuşlar geçmedi buna.
Uçar kuşlar.
Aldıkları şeyleri yıkamışlar, asmışlar.
Ne almışlar?
Aha ya.
Onlar da çay demlemiş. Aha ya.
Şimdi e, bol bol içersiniz.
Ha bu geliyor sadece.
Niye karı gelmiyor mu?
Hani bebek kalktı diyordun. Sen nasıl şeysin, plancısın ya?
Çocuğu giydiriyorsun dedi bana. Vallahi öyle dedi. Sor kendine.
Oğlum bir şey de biz aldık ya, bir sürü şey. Siz ne aldınız bu? Pikniğe mi gidiyoruz biz? Hani bebek bebek? Aha geliyor tıkı. Kız pikniğe mi gidiyoruz kız? Kız bunlar da, bu da doldurmuş ha.
Ya bir şey var.
Eyvah. Eyvah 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 eyvah. Eyvah biz ne yaparız? Nerelere gideriz lan abi? Lan biz nerelere gideriz lan? Heh, kafaya bak. Taşıyamıyor. Eyvah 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 eyvah.
E hani şehre gidecekti?
Kim? Büyük arabanın muayenesi yok ki. Murat Bey sana açtım attım navigasyon sana geldi mi? Oo Berkuş'um. Akşam, akşam hoş geldin.
Yedide gidenler sekize gelmişsiniz.
Ay, hani sen yat diye yaptık biraz da.
Tabii canım.
E seninki karım yatsın biraz, korkuyorum ben ondan dedi.
Teyze de dün yorulmuştu dedik.
Hı.
Sen de geleydin de ama kolay gideceksin açık.
Kız küfür.
Ne kadar çok yürüdük biliyor musun? Ta buradan Marmara'nın oraya gittik.
Ya işte ben ben söylüyorum ya. Ben diyorum ki bak diyorum Boncuk Hanım. O diyorum sen öyle kolay sanma orayı diyorum.
Bir şey söyleyeyim mi? Metroya git. Biz buradan okula bıraktık çocuğu oradan ta aşağı Marmara'nın oraya yürüyerek.
Tabii. Sen basit mi sanıyorsun diyorum.
Oradan o Marmara içinde var ya, belki buradan Pendik'e kadar gidiyorsun.
Lan buradan niye gidiyorsun?
Rahat on beş dakika yürüyorsun yoldan.
Senin bana çıktı, niye söyledim ki? Hı.
Oğlum o yandan niye gidiyorsun? Bu yandan gösteriyor. Ha. Bu taraftan gösteriyor.
Nereden göstereyim? Sen attık, açtın mı navigasyonu?
Evet.
Tamam ama böyle ses yapamazsın bana.
Komple komple
Kardeş. Kardeş, duyuyor musun? Yoksa seni getiremem.
Kafanı dinle. Niye sen bu telefonu bu alıyorsunuz?
He, yoksa imkansız yani, böyle şeyler yapamam ben canım içi.
Beyni yoruluyor zaten.
Orası kapalı ha.
Nereye? E, nereden gideceğiz dayı?
Şey, şu şey var ya.
Sen ne var? Bizim eve çık, bizim eve oraya çık sen bırak.
Sen oradan doğru gideceğiz.
Eyvah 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 eyvah.
Fırın, hem fırından bir şeyler alalım.
Sen, bak.
Ekmek var bırak ya. Bunu da ne alacağım? Ekmek aldım ben.
Nereden gidelim şimdi? Nereye gidelim?
Sağa dön, sağa dön, sağa dön, sağa dön.
Sağa dön dedik, direkt tepeden doğru git. Orayı kapattılar.
Dilim ekmek aldım.
Dönüş yok burada.
Sola dön.
Kız bu araba burayı çıkar mı siz? Sen varsın zaten yarım ton.
Sağdan lan. Sağdan devam et.
He? Esra.
Sağ. Sağ.
Nasihat diyor bak. Bin nasihat bin üstün. Bu evi sat da.
Ya kadınla gitti.
Manyak ya.
Gitti.
Gerizekalı.
Gitti.
Soldan devam.
Soldan mı?
Soldan tepeye çık.
Şey, bari şey yapsaydı.
E tamam buradan inip şuradan.
Oğlum kapalı diyoruz, anlamıyor musun?
Ha adam geliyor ya, nasıl kapalı ya?
Çalışma var. Nasıl geliyor? Oradan doğru geldi.
Kapattılar, kapattılar.
Yandan geldi, bu tarafa dolaştı adam.
Öyle oldu, kapattılar, geçemiyor.
Eyvah eyvah eyvah.
Ha.
Ana buraya da ev yapıyorlar ha. Lan burayı arsa mıymış bura?
Arsaymış demek ki.
Meyveler meyveler hep gitmiş.
Boncuk Hanım.
Kocaman bir yeri de oraya.